Bâb-ı Âli Baskını nedir? 23 Ocak 1913, İstanbul. Osmanlı Devleti ağır Balkan yenilgilerinin yaralarını sarmaya çalışırken Bâb-ı Âli yani hükümet konağında tarihin en kritik baskınlarından biri yaşanacaktı. Balkan Savaşları Osmanlı'yı sarsmış, topraklar elden çıkmış, ordu dağılmıştı. Hükümetin başında Kamil Paşa vardı. Ama halk ve ordu içinde büyük bir öfke vardı. İttihat ve Terakki Cemiyeti artık sabrını yitirmişti. O gün Enver Bey, Talat Bey ve yanlarındaki silahlı İttihatçılar Bâb-ı Âli'ye yürüdü. Ellerinde silah, gözlerinde kararlılık vardı. Amaçları açıktı. Hükümeti devirmek. Bâb-ı Âli binasına girildi. O sırada Harbiye Nazırı Nazım Paşa engel olmaya çalıştı. Ancak çıkan arbede sırasında Paşa vurularak öldürüldü. Bu ölüm baskını geri dönülmez bir noktaya taşıdı. Kamil Paşa silah zoruyla istifa mektubunu yazmaya zorlandı. Çaresizce imzasını attığında Osmanlı'da yeni bir dönem başlamıştı. Baskın başarıya ulaştı. Artık Osmanlı'da gerçek iktidar İttihat ve Terakki'nin elindeydi. Padişah 5. Mehmet Reşad ise sadece sembolik bir figür olarak kaldı. Devleti yönetenler artık Enver, Talat ve Cemal Paşalardı. Bu olaydan sonra Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'na Almanya yanında girdi. Yani Bâb-ı Âli baskını sadece bir hükümet darbesi değil, Osmanlı'nın kaderini değiştiren bir dönüm noktası oldu. 23 Ocak 1913. O gün atılan silahlar sadece bir nazırın hayatını değil, koca bir imparatorluğun geleceğini değiştirdi. Bu tarz bilgiler için lütfen abone olmayı unutmayın.